Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlere devam ediyoruz. İsterseniz hemen çokgen çizerek başlayalım. Tabii ki bizim istediğimiz altıgen ama buradan çokgen de çizebiliyorsunuz. Ve biz ölçüye göre çizmek istiyoruz. O yüzden rastgele olarak seçiyorum ve sonrasında ölçüyü gireceğim. Evet, şimdi ölçüyü girebilirim. Buraya yetmiş ölçüsünü girdim. Evet. Şimdi merkezinde de bir tane circle var. Hemen onu da iki D'deyken çizelim. Evet, şimdi katı hale getirebiliriz. Evet, şimdi bu gördüğümüz yüzeyde bir ek bir parça daha tasarlayacağız buraya. Onun için referanslarımı giriyorum. Her iki taraftan da uzanmış rectangle'lar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi anlayacaksınız zaten. Evet, öncelikle rastgele olarak çiziyorum. Aradaki mesafeyi giriyorum. Benim için önemli olan o. Ve sol taraftaki ile sağ taraftaki rectangle'ı e, şimdi nasıl ayarlayacağınızı da göstereceğim. Yani ikisi eşit ölçülerde olsun istiyorsak bunları seçiyoruz. Ve sonra burada eşitlen, hani eşitlendir, aynı yap diye bir komutumuz var. Her iki rectangle da aynı yapıyor. Bunu kullanıyoruz. Ve okeyliyorum. Şimdi e, yeni parçamızı ekleyebiliriz buraya. Evet. Tabii ki bunun ön tarafı böyle köşeli değil, round olacak. Onun için içerisine circle yerleştireceğiz ama öncesinde referans eklememiz gerekiyor tabii ki. Hemen referansları ekliyorum. Ve circle'da yerleştiriyorum böyle. Evet. Şimdi her zaman yaptığımız gibi dışarısını çevireceğiz çizgilerle ve remove extrude yapacağız. Burayı trimledim. Evet. Tabii ki bitmedi. Hemen merkezinde circle var. Onu da çizelim. Ve boydan boya boşaltmamızı yapıyoruz burada.
Evet. Şimdi bunu yüz yirmi derece açıyla e, kopyalamak istiyorum. Onun için merkezde merkeze referans alıyorum ve onun etrafında döndürmek istiyorum. O yüzden burayı seçtim. Evet. Şimdi sol taraftan açımızı ve sayımızı da artırabiliyoruz. Bize üç tane gerekiyor ve yüz yirmi derece olması lazım. O yüzden böyle seçtim. Tekrar tekrar çizmeme gerek kalmıyor böylece. Bunu kullanacağız. Evet, okeyledim. Böylece çizimimizi çok daha basit ve hızlı hale getirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, böylece çizimimizi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.